Selamünaleyküm dostlar. Bugün yine çok merak edilen ve zaman zaman tartışmalara neden olan bir konuyu ele alacağız. Cennette çok eşlilik nasıl olacak? Kur'an'daki ilgili ayetleri nasıl anlamalıyız? Kadınlara ve erkeklere nasıl eşler verilecek? Gelin bu konuyu detaylı bir şekilde inceleyelim. Videomuza başlamadan önce bu tarz videoların devamı için lütfen kanalıma abone olmayı, videoları izledikten sonra beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Cennette çok eşlilik nasıl olacak? Bu konu ile ilgili ayetleri nasıl anlamalıyız? Örneğin Bakara suresinde ve onlara cennetliklere orada cennette temiz eşler vardır. Ayetinin tefsirinde Elmalı'nın cennetlerde tertemiz, pampak çiftler, eşler yani erkekler için zevceler, kadınlar için zevçler vardır. İfadesi bazıları tarafından yanlış anlaşılarak erkeklere birden çok kadın huri verildiği gibi kadınlara da birden çok erkek, gılman verileceği şeklinde değerlendirilmiştir. Oysa burada anlatılmak istenen cennette kadın erkek herkesin evli olması, temiz eşlere sahip olmasıdır. Erkekler ve kadınlar çoğul olarak zikredildiği için onların eşleri olarak zikredilen zevceler ve zevçler de çoğul olarak zikredilmiştir. Yani her erkeğin temiz zevcesi ve her kadının da temiz zevci vardır denmek isteniyor. Bu ifade bir öğretmenin yıl sonunda talebelere hitaben şimdi karnelerinizi dağıtacağım demesi gibidir. Bu ifadeden bir talebeye birden fazla karne verileceği manası çıkmaz. Aksine her birine bir karne verileceği anlaşılır. Talebeler çoğul olduğu için karne de çoğul olarak zikredilmiştir. Bu tür ifadeleri yanlış anlamada konu hakkında bilgi sahibi olmamanın rolü büyüktür. Kainatın hadsiz feza boşluğunda Samanyolu galaksisine mensup ve Güneş sistemine bağlı şirin bir gezegen olan dünya memleketine imtihan için gönderilen insanlar, kainatın yaratıcısını tanımak ve ona iman ile ibadet etmek için mükellef kılınmıştır. Yaratılış gayesine uygun iman edip iyi ameller işleyen müminler, bütün semavi kitaplarda cennetle müjdelenmiş ve orayı kazanmak için hayra ve iyiliğe teşvik edilmişlerdir. Mükemmelliyetin ve güzelliğin her türlüsüne meyilli ve en yüksek derecesini aşk derecesinde arzulayan insan için Kur'an-ı Kerim'de cennet nimetleri açısından detaylı bilgiler verilmiş ve onun da ötesinde Allah'ın rızası vaat edilmiştir. Ruhani ve hissi bütün nimetleri içinde barındıran cennet, aynı zamanda bedeni ve cismani umum lezzetleri de ihtiva eder. Yemek, içmek ve evlenmek cennetin en yüksek nimetleri sırasında gösterilmiştir.
Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerin beyanına göre dünya hayatında kurulan aile hayatları eşlerin her ikisi de cennete liyakat kazanmaları halinde ebediyen beraber olacak ve karı koca münasebetleri sonsuza kadar cennete devam edecektir. Ancak imandan nasibi olmayan ve inkar üzerine ölen eş, Hazreti Nuh ve Lut aleyhisselamların hanımları ve Asiye'nin kocası olan Firavun da olsa ebediyen eşinden ayrı kalacak ve inkarının karşılığını daimi olarak cehennemde çekeceklerdir. İman ve salih amellerinden dolayı cennete giden mümin kadınları Cenab-ı Hak rahmet ve kudretiyle her türlü dünyevi arızalardan arındırarak tertemiz eşler suretinde kocalarına iade edecektir. Hurilerden daha güzel olarak yaratılan o dünyalı kadınlar eşlerine ebedi bir hayat arkadaşı olacak ve hurilere sultan yapılacaktır. Hiçbir kıskançlık ve rekabet duygusu olmaksızın sonsuza kadar sevdikleriyle birlikte cennetten istifade edeceklerdir. Dünya hayatındayken evlenemeden ahiret alemine göçen iman etmiş erkek ve kadınlar cennette evlendirilecek ve orada evlenmemiş kimse kalmayacaktır. Fakat çocuk olarak vefat edenler bu kayıttan azadedir. Kur'an-ı Kerim'de geçen vildanun muhalledun tabirinden anlaşıldığına göre müminlerin buluğ çağından önce vefat eden çocukları doğrudan cennete gidecek. Lakin daimi çocuk olarak kalmak suretiyle çocuk sevmek ve okşamak zevkini anne ve babalarına tattıracaklardır. Ancak buluğ çağından önce ebeveynin teşvikiyle mecbur olmadığı halde namaz kılan ve oruç tutan çocukları Cenab-ı Hak büyükler gibi yaratacak ve amellerinin karşılığı bu farkı onlara ihsan edecektir. Kafirlerin ölen çocukları da cennete gidecek fakat hizmetçi olarak istihdam edileceklerdir. Akıl dengesi yerinde olmayanlarla hak dinden haberdar olmayan fetret devri insanları da mükellef olmadıkları için cennete gidecek ve kusurlarından muahaze olunmayacaklardır. Kur'an-ı Kerim'in sadece bir ayetinde geçen gılman tabiri vardır. elli ikinci sure olan Tur suresi yirmi dördüncü ayetinde etraflarında, sedeflerinde saklı inciler gibi tertemiz gılmanlar dolaşır. Sözlükte çocuk, bıyığı yeni terlemiş genç, hizmetçi anlamına gelen gulam kelimesinin çoğulu olan gılman, anlaşıldığı kadarıyla Allah'ın mümin kulları için özel yarattığı ve vazifesi sadece hizmetkarlık olan cennet gençleridir. Onlar cennet ehline yiyecekler ve içecekler sunarlar ve bu vazifeyi görmekten mutluluk duyarlar. Huriler ise Rahman-ı Zülcemal'in mümin erkekler için cennette özel yarattığı ve dünyalık kadınların emrine verdiği çok güzel cennet kadınlarıdır.
Birçok ayet onlardan bahsetmekte ve onları tarif etmektedir. Genel olarak iri gözlerinin beyazı saf, siyahı koyu, gümüş berraklığında beyaz tenli kızlar olarak anlatılan huriler, erkeklerine düşkün, başkalarında gözü olmayan, kimse tarafından dokunulmayan, inci tenli, yakut yanaklı, yaşıt genç kızlar tarzında muhtelif ayetlerde tanımlanır. O kadar güzel yaratılmışlardır ki, hadis-i şerifte huriler yetmiş elbiseyi giydikleri halde bacaklarının kemiklerindeki ilikleri görünüyor denilmiştir. Bu hakikati tefsir eden Bediüzzaman Hazretleri, insanın ne kadar hüsünperver ve zevkperest ve zinete meftun ve cemale müştak duyguları ve hasseleri ve kuvaları ve latifeleri varsa, umumunu memnun edip doyuracak ve her birisini ayrı ayrı okşayıp mesut edecek, maddi ve manevi her nevi zinet ve hüsnü cemale huriler camidirler. Yani demek huriler cennetin aksam-ı zinetinden yetmiş tarzını bir tek cinsten olmadığından birbirini setretmeyecek surette giydikleri gibi kendi vücutlarından ve nefis ve cisimlerinden belki yetmiş mertebeden ziyade ayrı ayrı hüsün ve cemalin aksamını gösteriyorlar. Orada canların çekeceği, gözlerin zevk alacağı her şey vardır ayetinin hakikatini gösteriyorlar. Ancak dünyalı kadınlar salih amelleri farkından dolayı daha güzel olarak yaratılacak ve birden fazla dünyada evlilik yapan mümin kadınlar da tercih ettiğiyle birlikte olmaya hak kazanacaktır. Evet, bütün bu nimetler cennetin güzelliklerinden sadece bir kısmı. Ancak cennetteki asıl büyük nimet Allah'ın rızasını kazanmaktır. Kur'an'da şöyle buyrulur: Allah'ın rızası ise hepsinden daha üstündür. İşte en büyük saadet budur. Yani cennet sadece cismani zevklerin olduğu bir yer değil, aynı zamanda ruhun en büyük huzura kavuştuğu bir yerdir. Son olarak cennette her insanın en mutlu olacağı şekilde nimetlendirileceğini unutmayalım. Dünyadaki bakış açımızla cenneti tam anlamamız mümkün değil. Tıpkı anne karnındaki bir bebeğin dünyayı anlayamayacağı gibi biz de cenneti tam kavrayamıyoruz. Ancak Allah'ın adaletine ve rahmetine güveniyoruz. Bu konudaki düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Eğer bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.